Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ninja oyunu oynayacağız. Herkes indi, ben niye inemedim oğlum? İn. Heh. Ben sanırım zıpladım. Çok yükseğe zıplamışım ama. Gelin gelin. Bakın benim kılıncım var. <laughs> Oğlum aranızdan en güçlü ninja benim lan. <laughs> Uhu, bence kim kazanır yorumlara yazın. Burada vs atıyoruz ne de olsa. Aydır Allah. <laughs> Gelen gelsin. Vay! Bakın kızlar el kalkmaz. Bir git. Beni mi öldürdünüz lan? Hayır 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 hayır. Hayır. O zaman ikinci ele geçiyoruz. Ne yapalım, öldürdüler. Siz var ya siz. Siz büyük malsın. Lan beni bu keltoş mu öldürdü? Arkadaşlar beni keltoş öldürmüş. Ben şimdi ona bir gününü gösteririm. Ben nerede doğacağım? Ben doğmayacağım mı? Başla. Allah korudu. Oo, Ninja Legends geliyor. <laughs> Orada arkadaşlar Ninja Legends çekelim mi? Yazın yorumlara. Videoyu durdurup. Uhu, yalnız şu uçuşa bir bak. Aa, lan içimden geçti. Oğlum ben hiç kimseye vuramıyorum. Benim mal öldürdü. Anam. Oğlum kaç kişi öldürdün sen? Lan 900 lan 930 kişi öldürmüş. Lan ha. Çünkü neden 930 kişi öldürebiliyor? Çünkü ne de olsa karakterler geriden doğuyor arkadaşlar. Demek ki bütün eller yani onları öldürmüş arkadaşlar. Şimdi gelin arkadaşlar, ben de birisini bir kılıçtan geçireyim. Gelin lan, indirin kelleleri. <laughs> Aha, orada büyük bir sis atılmış. Şşş, aha. Beni birinci el öldüren keltoş değil mi lan? Gel lan keltoş, gününü göstereceğim. Keltoş babana koş.
Dur, burası eğitim yeri. Wow, wow, wow. İşte bakın bu siz. Anam kendime attım lan. <laughs> Sistem bol. Kendim boğuldum. Ah, ah. Wow. <laughs> Gelin buraya. Hepinizi kılıçtan geçireceğim. Wow. Arkadaşlar şimdi izleyin. Geçiremesem de bilmiyorum. Oğlum ben daha bu oyuna yeni geldim ya. Siz yenilin. 12'de keramet vardır. Hadi bakalım. Ben geldim. Geberteceğim oğlum sizi. Gelin lan. Sisimi atayım şöyle bir güzel. Ama sisimi attım. Kendim öldüm. Lan yine şu keltoş öldürmüş ya. Oğlum oyunun birincisi şu kırmızı kıyafetli mal. Bayağı iyi oynuyor. Ne diyebilirim? Ama şimdi ben hepinizi geçeceğim. <laughs> Tabii öyle bir şans varsa. Yine doğduk. Oğlum beni şu kıyıda doğdurma ya. Korkuyorum bak, köpek balığı gelir melir. Bacağımı yer. <laughs> Sonra ben nasıl atlayacağım o böyle ninja gibi. Ninja. Oh ben usta vuyum lan. <laughs> Lan bir git. Tamam abi, çok özür dilerim ya. Ya artık beni öldürme ya. Neden kaldın bundan? Bana bak ya. Adam büyük zevk alıyor beni öldürmekten. Oğlum video 4 dakikaya geçti. Lan biz hala bir şey yapamadık. Hayır, kılıncım gitmiş. Oh. Ben çok korktum. Bunu bana Ustavu verdi. Keramet var onda. Oğlum nasıl ölüyoruz lan? Adam bana vurmuyor arkadaşlar, ben ölüyorum. Oha. Oğlum sen kaç kişi öldürdün? 960 kişi öldürmüş. Ama bu adamda Robux var. Bende de Robux var ama ben harcamıyorum. Sonra da benden istiyorlar. Aa, şöyle doya doya. Bu arada arkadaşlar Roblox'taki adım Gamer Kuzen Ker. <laughs> Aha, bak yine geldim mal. Ya bak şimdi çakacağım ağzına val. Aa, bu yanmış bu. Bu öldüğü için killerini almış adam.
250 kişi öldürebilmiş. Ha, parasını harcadım mal. Ben de o kadar kişi öldürsem ben de paramı harcayacağım ya oyunda. Oğlum video 6 dakikaya gelmiş la. Biz daha bir kişi öldüremedik. O zaman gelin müthiş bir planım var. Bakın daimi sis attılar. Gel gel. Gelin lan. İsteyen gelsin. Kılıçtan geçireceğim lan onu. Bana kim vurdu? Hadi bakalım. Uy. Nasıl oturdum lan? Ben kralınızım. Bakın ben tahta oturdum. Ben tahta oturdum. Bunun ikincisini çekelim. Ben birisini bile öldüremedim. Tadı çıkmadı. Gamer kuzenler birisini PUBG'de bile öldüremezse tadı çıkmaz. Ay, hayır hayır, el bitecek be. Hayır. Büyük bir kan çıktı orada. Yaşasın ben mi kazandım? Hayır yükselme, bu doping. Vallahi geçiririm hepinizi kılıçtan. Yeter be. Adamı kanser ettiniz. Geber onun. Ulan ya. Adamlar bana vuruyor, tekte atıyor. Ben nasıl size tek atıyorum, atamıyorum? Hocam hile var ya. Bak gördün mü? Kız bile tekte atıyor bana. Ben nasıl atamıyorum ya? Daha misal şimdi bir tane kız geldi. Fuck, va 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 diye hepsini kılıçtan geçirdik. Hani lan bir şey olmadı. Oha. Oğlum sen kaç kişi öldürdün? Kızı gördünüz mü? Kaç kişi öldürmüş? 770 kişi. Oğlum ben bunu ancak 100 yılın başında yaparım yani. <laughs> Tamamdır. Artık ben sizin büyük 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 usta bunuzum ben. <laughs> Çin'de bile lan şu ninja kursları var be. Usta bu var lan Çin'de. <laughs> Oğlum havada zıpla la. Aha, oluyor sis atmış. Ulan keltoş bak şimdi valla. Aa, beni keltoş. Aha, Eymen ne arıyor ya burada? <laughs> Oha. Eymen gelmiş. Uuu, Eymen gelmiş arkadaşlar. Hakikaten ha, Eymen mi geldi?
Ya elime gelmemiş, onun karakterine benzer bir şey. Yaşasın ırkımız. <laughs> Evet, gelin. Bir kere daha oynayacağım. Kılıçtan geçiremem mi? Geçiremezsem işte. Aa, gelin pusuya yatalım. Geldiklerine onları kılıçtan geçireceğim. Böyle birden bir fırlayacağım. Vaa! Oyunda kişi kalmamış. Hepsini ben ne ara öldürdüm. Yaşasın ırkımız. Gelin lan buraya. Gelin oğlum. Gel lan Keltoş. Sana bir güzel bir sis atayım. Oo. Nasıl lan, ben kendime mi şey yaptım? <laughs> İki kişi öldürebilmiş. Lan tabii ki de ben ezilirim. Ben 0 kişi öldürdüm. <laughs> Ama önceden oynuyordum ya. 770 kişiyi ancak ben öldürebiliyordum. Eskiden. <laughs> Ama şimdi olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Hadi bir daha deniyorum. Şanslıydınız. Ama ben şans diye bir şeye inanmam. Doğrusu inanırım. <laughs> Şans herkeste olan bir şey derler ya. O yüzden. Yaşasın ırkımız. Uçur beni. Uçur beni, ben Frozen kulelerine gidiyorum. Resmen karlar ülkesi oldu. Yaşasın karlar ülkesi sponsorluk. Oğlum ben nereye kadar uçtum ha? Ben yemin ediyorum daha uçacağım herhalde. Hadi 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 uç. Hadi uç. Uç küçük kuş. Uç lan, bir daha uç. Bir daha uç. Ben onları kelleden geçireceğim. Paça yapacağım onlardan. Kelle paça. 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 Kelle. Kelle. Paça. Paça. Gelen gelsin gençler. Bana göre sorun yok yani. Ha, kılıcımı sallaya sallaya geliyor. Gel lan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Arkadaşlar cidden zorlu bir oyun. Yani öyle kolay zannetmeyin. Evet arkadaşlar, bu oyunun ikincisini diğer bölüm çekelim. Cidden çok güzeldi sizinle oynadığım için. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki günler görüşmek dileğiyle. Bay bay.